Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, arkamda Eymen var.
Evet, beni.
Evet. Evet. Yani öyle, evet. Evet, başlayalım hadi. Oynayalım.
Sağanak yağış açıyorum. Hadi oyunu başlat de.
Sesin çok geliyor. Sesin çok geliyor. Senin ses acayip, senin ses.
Kimin? Sesimi kıs. Öyle bir şey. Öyle bir şey icat ettiler.
Doğru lan, bir dakika.
Ses kısmı.
Ses kısmı icat edildi. Ha tamam.
Dünyanın... Oğlum dinozorların yılında değiliz.
Arkadaşlar bugün evet.
Yoksa
Eymen'le birlikte L4F2 oynuyoruz. Yani Left 4 ya.
L4F2 mi?
Evet öyle oldu şey açılma.
Arkadan sinek arabası geçiyor.
Bizim buradan geçme.
Yüklendi.
Ee,
Şişko, şişko siyasiler.
Do we trust that guy to come back?
ben şişkoyum, haberin olsun.
Don't think we got much choice in the mission.
Fair enough. Well, you're the first three people in the world I have ever.
Bir dakika bir dakika. Sesler nasıl kısılıyordu, oyunun sesi?
Bıçak aldım. Bıçak aldım.
Oyunun sesi nasıl kısılıyordu? Dur.
I know. In that case, I don't think we can trust your judgment in this matter.
Daha fazla.
Look here.
Ready?
The gas station right across the street. We could have already been there and back by now. Come on.
Tamam, kıstım sesi, dur. Oyuna döndüm ha tamam. Silah var mı? Ha, sopa severim.
Bende bıçak var.
Bende sopa var kardeş.
Sopa iyidir.
Sopa iyidir kardeş. Nerede o?
Ama bıçak da bayağı kesiliyor.
Ağrı kesici mi o? Ne oğlum?
Oğlum ben yanlışlıkla bir yere gittim. Şu an silah aldım.
Kim vurdu? Arkadaşlar bizim en sevdiğimiz şey bu değil mi hemen?
Evet.
Milleti dövmek.
Ama beni kurtarmak en sevmediğim şey dövüşmek.
Neyse seni ben kurtarayım. Öldün mü oğlum sen?
Hey, ammo here.
Ölmedim.
Ben ne yapsam?
57 canım kaldı.
Şunu alayım, dur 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 ha. Dur.
Oğlum
Oğlum biliyor musun sniper var.
bilgisayarı Yavuz'da 6 yaşında bilgisayarı olan çocuklar.
Adam var orada, ben gördüğüm gibi.
Reloading.
Yokmuş.
Jockey var galiba, sesi var.
Nerede?
Jockey. Lan.
Will you cut that shit out?
Reloading.
Kim geldi?
Out of gas.
Ya iyi ki Steam'den
Shit.
Looks like the milk run just turned into a marathon.
konuşuyor.
Aramaya kim geldi?
Kim geldi? Kanı geldi.
Reloading.
Hadi devam. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada Left 4 Dead videoların devamı için like. Oğlum ben buradan niye tırmanamıyorum? Ben şişko adamım bu arada şu an. Nick değil Nick.
I hear a jockey.
Şişko adam yener.
Ya ben nasıl geçeceğim oğlum buradan? Görev.
Jockey sesini doğru duymuşum.
Can we not shoot each other?
Jackie, ha dedim Jackie var sanırım.
Heads up, go!
Oğlum bak benim sorunum buradan çıkamamam. Heh.
Reloading.
Kaan gitti bu arada.
I'm okay.
That's a nasty damn
Kan
Ben seni kurtarayım.
wreck.
yani Berkay şuradaki yerdeki şeye bak.
Yeah, I into those things. Thank you kindly, ma'am.
Ne?
Yüze bak.
Hey, can somebody watch my back?
Nerede oğlum?
I'm gonna heal.
Ben kendimi iyileştireyim.
Jockey yüzü.
Oh, yeah.
Give me a minute. Gotta heal.
Oh, yeah.
Evet ben bu şişko adamım arkadaşlar.
Jockey'nin yüzüne bak.
Good to go.
Oh, yeah.
We're gonna be coming back through here, so keep an eye out for the landmark.
Yeah.
İn
Adam.
Through that playground.
Gel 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 gel.
Boomer'a bak.
Boomer nerede?
Sticker. Oha! Sen az önce bir vurdun, ters takla attı.
Ağırdı mı?
Reloading.
Garipmiş. Sen de bir vurdun kafasını kopardın adamın.
And on top of everything else, it's raining.
Biliyorum. Bazen bağırsakları çıkıyor.
Aha. Görüyorum.
Reloading.
Vahşileşmek için oynamıyorum. Sadece
Biliyorum ya. Bir aralar arkadaşlar şey oynamıştım.
Jockey sesi duydum.
You want to watch where you're shooting?
Postal 2 oynamıştım arkadaşlar.
Watch out!
Ne kadar vahşi bir oyundu.
Biliyorum.
Evet. Vahşiydi. Lan çek. Allah'ım ya.
Yardım et.
Lan. Ya Boomer var ananı.
Hey, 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 hey. Seriously?
Reloading!
Şu Nick'i öldürek mi? İşkence.
Nick'i niye?
Alice, come on, man.
Hatırlıyor musun? Bizim Nick'i öldürme
Look out!
Ehe. O bak Nick değil Nick o. Nick Nick.
O zaman Jockey'le benim şeyim azaldı.
Benim canım var sanki ya. Sağlık kitim yok.
Reloading.
Şu anda sesli deyim herhalde. Videoda sesim geliyordur. Tövbe tövbe ah ah sesleri.
Heads up.
Stop shooting me! Healing.
Ne yaşıyorsun Eymen sen burada?
I'm down!
Reloading.
Nick'i öldürek gel.
Have
Ben onu sen bunu.
Reloading.
you lost your mind? I'm down!
Reloading.
I can get you up and
Ha bak iyileştiriyor ya.
Ben Nick'im sen
Nefret ediyorum şundan. Ben Nick'i sen onu. Kim geliyor yine?
Boomer öldü. Şuna bak.
Heads up!
Lan bu kim? Bana vuruyor biri. Ben yok kazanıyormuş.
Hey, give me a hand.
Nick geber.
Do you know what that is?
Oğlum Nick'in silahları çok güzel.
I think it used to be a sandwich. Go down and it won't matter.
Sen Rochelle ben Nick.
Oh, no, you didn't.
Killing the zombies instead?
Reloading.
Don't worry about me.
Boy, I'm down!
They putting a hurt on me.
Damsel in distress over here!
Artık onları kimse kurtaramaz.
This here's all we got.
Sniper varmış adamın, ben çalarım onu. Sağlık kiti var mı onun?
Nick, you gonna be missed.
Adamın tabancası çok iyi.
Yok yok.
Gentlemen, I need some help!
Birimiz kurban olmak zorunda.
Evet, kim o?
Rochelle.
Hey, don't even think about leaving me here.
Bağırmasın şöyle ya.
Harbiden çok çığlık atıyor Rochelle. Ben bir şeyler seziyorum. Ama ben burada hiç çıkamıyorum. Hapsoldum lan. Heh.
Zombiler vuruyor.
Don't you leave me now.
Looking around.
Hunter geldi.
Kanka nerede?
Kurtar kurtar kurtar.
Oğlum Spider-Man. Spider-Man diyorum.
Berkay. Tek şansımız sende.
Ben ölüyorum kanka ya.
Neler başlama bak. Ben bir şey lan.
Ya sopa alırım döverim sizi daha iyi ya.
Oğlum sopayla Berkay sopayı dönüyor.
İyileştireceğim.
Yardım.
Geliyorum.
Help over here.
Öldüm ben de galiba.
Oğlum biraz düzgün oynamaya çalışalım.
We'll signal you when you should return.
Do you trust that gun?
Milleti öldürmemeye çalışalım evet.
I don't think we got much choice in the matter.
Milleti öldürelim.
Fair enough. Well, you're the first three people in the world I have ever trusted. Shit, I don't even trust myself.
Ama öyle değil işte.
Well, I don't know, Nick.
Sonralarda öldürelim.
I learned to trust you. So what do I know?
Yine aynı harita çıktı ya.
In that case, I don't think we can trust your judgment in this matter.
Look here. Ammo here.
I'll hold on to these pills.
Kim vuruyor?
I'm not sure Burger Tank is open.
Bunu yapmak zorundaydım.
I could go for a barbecue bacon burger.
Zombi
Hey, I got first aid kit if somebody needs it. Somebody wait up. I gotta heal.
Pompalı severiz.
Ben sanki sevmiyorum.
Abi Boomer ya.
Shooting me again.
Jockey var.
Ha yok ya.
Sitting text me away.
Jockey var, Jockey var. Döverim ben onu.
Oğlum.
Adam yok.
Hunter on Rochelle!
Hunter'a yardım etseydik. Değil mi?
Niye?
Reloading. Out of gas.
Oğlum.
Tek atıyormuş bu arada bu.
Öldürdü.
Pompalı tüfek.
Biliyorum. Yakından ama tek atıyor. Aa, tank geldi.
Nerede lan? Ya yardım edin oğlum şu tanka karşı ya.
Hold up. Healing.
Tanktan bir tane bile hasar yemedim.
Ammo up here.
Ben yedim.
Ha, yedim.
Ben kendimi iyileştireyim mi geliyorum. Tamam.
Look for landmarks. Might be dark on our way back.
Ben tanka ne yapacağımı biliyorum. Dur.
I got it.
Öldürdüm tank. Ne oldu lan?
Much, much better.
Ne oldu, korktun mu?
Oğlum taramalı alacağım ya.
I guess it Coach, come on.
Ah!
Machine gun.
Neyse arkadaşlar. Daha zaten video kayıt alamıyor. Kapatıyor o yüzden. Yapmam gereken şey hemen gel bir yanıma. Yanıma gel.
Abone olun.
Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Video bu kadar. Hadi bay
Yo, coach. Stop shooting.
bay.